Cenk?
Burcu, sen misin kız ya? Yaz yağmurum, nasılsın?
Numaramı mı sildin hayırsız seni?
Telefonu değiştirdim ya ben, kusura bakma. Yalnız şu anda çok önemli bir toplantıya gireceğim. Ancak sen Amerika'daki iş kulelerinden çok daha önemli bir insansın benim için. En nihayetinde güzel Bodrum anılarını unutmuş değilim.
Aslında ben de seninle görüşmeyi çok istiyorum Cenk.
E görüş o zaman. Yani e, niye görüşmüyoruz?
Ay bilemedim ki söyleyeyim mi?
Söyle. Ne oldu? Anlat bana. Benden laf çıkmaz. Söyle. Kimseye anlatmam.
Hani senin şu yanında olan bir arkadaşın vardı. Hatırlıyor musun? Neydi adı?
Ay Naci.
Heh o. Yani o çocuk hep rahatsız ediyordu bizi. Hiç baş başa kalamıyorduk yazın.
Ya sorma, ben de ne çektim o çocuktan ya. Nefret ediyorum ondan. Zaten görüşmüyorum artık.
Yani yine bizi rahatsız edecek diye, nasıl olsa baş başa kalamayacağız diye ben seni aramıyordum. Ama şimdi eğer ona söylemezsen beraber baş başa romantik bir yemek için buluşalım diyorum. İstanbul'da mısın?
Ha. Ha. Paris'teyim. Ancak özel jetimi atlayıp anında İstanbul'a gelebilirim. Zaten ben kullanıyorum jeti.
E tamam o zaman ben planı yapıyorum. Sana e, zamanla mekanı mesajlıyorum.
Tamam, bunu yap ama. Ee, benim şimdi e, bir yatırımcı insanla toplantıya girmem lazım. Sonra konuşuruz, tamam mı? Keep spy öptüm.
Ben de bye bye.
Aradı lan. Aradı oğlum.
Cenk'le işimiz bittiğine göre şimdi sıra Naci'de.
Hello. Burcucuğumla mı görüşüyorum?
Naci, ne haber, ne yapıyorsun?
Ne yapalım be Burcucuğum? Yatırıyoruz. Dolarlar, likit fonlar, faizler. Böyle devam ediyoruz. Çok yoğun. Sen ne yapıyorsun? Özledim kız. Yokluğunda çok kitap okudum.
Ben de yurt dışındayım işte. Ee, yatla böyle bir iki aylığına ailecek bir dünya turuna çıktık da yeni döndüm sayılır.
İstanbul'dasın yani. E görüşelim o zaman, aldırayım seni.
Ya ben de seninle çok görüşmek istiyorum aslında da. Hatırlıyor musun? Hani senin bir arkadaşın vardı böyle yanımızda.
Ee, Cenk mi?
Heh, o çocuk. Ay hep rahatsız ediyordu bizi, hep. Bir baş başa kalamıyorduk yazın.
Ya sorma Burcucuğum ya. Beni de rezil etti ortamlarda. Nasıl bir ucuzluk, nasıl bir kendini bilmezlik biliyor musun? E görüşmüyoruz kendisiyle, kopardık ilişkiyi.
Eğer Cenk'e haber vermezsen böyle baş başa romantik bir akşam yemeği için buluşalım diyorum. İstanbul'da mısın?
Hadi, e, Güney Afrika'dayım ben şu an. Ama yarım saate gelirim özel jetimden. Problem olmaz yani, şıpadanak oradayım.
Tamam o zaman ben planı yapıyorum. Sana yeri ve zamanı mesajlıyorum.
Romantik akşam yemeği diyorsun yani. E, tamam Burcucuğum. E, ben şu anda dünya ekonomik liderleriyle bir toplantıya giriyorum. Kalın bir toplantı. E, sonra görüşürüz. Öpüyorum.
Baş baş.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ne aldırdınız?
En pahalı suyunuzdan istiyorum.
Tabii.
Ben de beyefendinin seçiminden alayım. Ee, bir tanesi olsun en pahalısından.
Tabii, hemen geliyor.
Senin ne işin var lan burada? Kauçuk.
Asıl senin ne işin var lan burada cücük?
Hani benim davet edilmediğim düğüne gidiyordun ya sen? Hı? Çeyrek altın alacaksan kuyumcu bu sırada üçüncü dükkan.
Sen de hani benim davet edilmediğim ev partisine gidiyordun. Ne oldu? Salonun epey genişmiş.
Yalan yok. Gideceğiz.
O zaman ne işin var burada?
Ee, aniden telefon geldi. Askerlik arkadaşım aramış.
Yalan atma lan. Sen askerliği bedelli yaptın, kredi çektin, biliyorum bunu.
Bankadaki gişe memuru, arkadaşım, asker arkadaşım. Sen hikayedeki duyguya odaklansana. Senin ne işin var lan burada? Zinetsiz.
Annemi düğüne bırakıyordum ben. O sırada yolda kimi görsen beğenirsin, yalan olmasın.
Kimi görsen beğenirsin yalan olmasın?
Sevil'i. Ha! Sevil'i gördüm. Çok üzgündü. Çok pişmanım dedi. Benim seninle konuşmam lazım.
Deyince sen de bu kokoş lokantaya getirdin değil mi Sevil'i?
Evet. En azından asker arkadaşımı lüks restoranlarda getirip küçük duygular aramıyorum kanka.
Arkadaşım gider misin sen artık? Hı?
Asıl sen git lan, sülalesi fakir.
Bak, benim tersim terstir kankisyo. Şimdiden uyarayım, bir pislik çıkmasını istemiyorum ben.
O elini alırım. Benim canımı sıkma Naci. Seni gebertirim oğlum. Seni gebertirim burada lan.
Beni çileden çıkartma.
Ulan kankam demeyeceğim.
Allah.
Alacağım ayağımın altına. Kim aldı lan seni buralara?
Garson ağzını şapırdatıyor bu.
Çıkarın lan bunu buradan nöbetçiler.
Hem beni hem arkadaşımı üzdünüz. Şimdi girin birbirinize zengin züppeleri.